Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kuzu yapacağız. Ama kuzu yapacağız deyince hemen büyük kocaman bir kuzu aklınıza gelmesin. Anahtarlık boyutunda yapmak istiyorum. Kuzu yapılışının mantığını anlamanızı istediğim için bu videoyu çekiyorum. Asıl amacım buydu. Çünkü kuzu yaparken normal amigurumi tekniklerinin dışında pıtırcık yapmayı veya popcorn deniliyor. Bu tekniği bilmeniz gerekiyor. Onu anlatabilmem için de bir objenin üzerinde göstermem gerekiyordu. Ben de ufak bir kuzu modeli yapalım istedim. Sadece kafa kısmını yapacağız. Bu modeli isterseniz anahtarlık olarak kullanabileceksiniz. Araba maskotu olarak kullanabileceksiniz. Veya çıngırak halkası etrafını örmeyi göstermiştim. Ya da örgü çıngırak halkası yaparak üzerine yine kuzuyu dikerek çıngırak yapabilirsiniz. Eğer halkanın etrafının nasıl yapıldığını bilmiyorsanız da daha önceden videosunu çekmiştim. Yukarıdaki linke tıklayarak videomu görebilirsiniz. Dediğim gibi benim amacım kuzu yapılışının mantığını güzelce anlayın. Anladıktan sonra piyasada bir sürü kuzu tarifi var. Hepsini takır takır örebileceksiniz. Zaten öğrendikten sonra yine YouTube arama kısmına amigurumi kuzu yapılışı yazarsanız da yine birkaç arkadaşımız çok güzel bir şekilde büyük kuzu yapılışının videolarını çekmiş. Onları açıp izleyebilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmadan artık yapılışına geçelim. Kuzu yapımında iki tür yol izleniyor. Biri kuzunun yüz kısmını yapıp sonra pıtırcıklara geçildiği kısım. Diğeri de pıtırcıktan başlanıp yüz kısmında bitirildiği kısım. Benim fikrim şu. Yüzden başlanıp sonradan pıtırcık yapıldığı zaman kuzunun burun kısmının duruşu daha tatlı oluyor. Ama arkadan gelip öne gidince burun kısmı sivri duruyor. Ben bu görüntüyü çok fazla sevmiyorum. O yüzden ilk başta yüzden başlıyorum.
Kullandığım iplere gelecek olursak ben farklı iki kalınlıkta ip kullanmayı tercih ettim. Kuzuların pofuduk formda olması benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden mümkün olduğunca kalın ipleri tercih etmeye çalışıyorum. Kuzumun beyaz kısımlarında Alize Cotton Gold Plus ipini kullandım. Yüz kısımlarında ise Alize Cotton Gold ipini kullandım. İki ipimin kalınlığı gördüğünüz gibi farklı. Gördüğünüz gibi biri daha ince, biri daha kalın. Ama ördüğünüz zaman aradaki farkı daha net görebilirsiniz. Kullandığım diğer malzemelere gelecek olursak bir adet makas, 2,5 milimetrelik tığ kullandım. Alize Cotton Gold için kullandım.
Alize Cotton Gold Plus için de 3 milimetrelik tığ kullandım. İlmek belirleyicim. Gözlerim 10 milimetrelik gözler. Normalde 6 veya 8 numaralık gözlerin daha da güzel olacağını düşünüyordum. Ama elimde olmadığı için bunları kullandım. Her zamanki gibi sihirli halka yaparak modelimize başlıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızda ise her deliğe çift batarak arttırma yapıyoruz. Üçüncü sıramızda ise bir deliğe tek, diğerine çift batıyoruz. Yani bir tek bir arttır yapıyoruz. Dördüncü sıramızdayız. Bu sırada 2 tane sık iğne, bir tane arttırma yapacağız. Yani 2 tek bir çift. Beşinci sıramızda 3 tek bir arttırma yapıyoruz. 6 ve 7. sıralarda her deliğe tek batacağız. 2 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmayacağız yani. 6'yı bitirdim. 7. sıramdayım. Yine hepsine tek batacağım. Yani toplamda 2 sıra hepsine tek batmış olduk.
Bu sırayı da bitirdikten sonra videoya devam edeceğim. 8. sıramdan devam ediyorum. Bu sırada 4 tane sık iğne, bir tane arttırma yapacağız. Sıra boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Sıramı bitirdikten sonra videoya devam edeceğim. Şimdiki sıramızda 5 tane tek, bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıramı bitirdikten sonra videoya devam edeceğim. Yine her deliğe tek batacağız. Yani her deliğe birer tane sık iğne yapacağız. Bu sırayı da tamamladıktan sonra videoya devam edeceğim. İkinci bir sıra daha hepsine tek batıyoruz. Yani toplamda 2 sıra tek yapmış olacağız. Ve artık yüz kısmını bitirmiş olduk. Şimdi gözlerimizi nereye takacağımızı göstereceğim. Şöyle tığla önce bir yerimi belirleyip deliyorum. Aşağıdan yukarıya sayıyoruz. 7 ve 8. sıra arasına tığımızı batırıyoruz. Önce bir yerimizi belirliyoruz. Daha sonra makasımızın ucunu oraya batırarak deliğimizi iyice açıyoruz ki gözümüz içerisine daha rahat bir şekilde girsin. Zorlanmayalım. Rahatça taktık. Şimdi buradan sonra delikleri sayıyoruz ve 9 delik sonrasına da ikinci gözümüzü takacağız. Yine aynı sırada tabii ki. Yine tığımla birazcık delik açtım. Daha sonra makasımın ucuyla deliğimi iyice genişlettim. Şimdi tersine çevireceğiz. Ve kilitli gözlerimizin kilidini takıyoruz. Göz takma işlemimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. Artık beyaz renk ipimize geçiş yapıp kabarık kısımları örmeye başlayabiliriz.
Evet, kahverengi ipimi kestim. Şimdi artık Alize Cotton Gold Plus'a geçiş yapabilirim. 3 milimetrelik tığımı aldım ve ipimi alıyorum. Şimdi pıtırcık yapmaya başlıyoruz. İpimi doladım ve arkadan tutuyorum. Daha sonra sıradaki deliğe tığımı batırıyorum. Tığla ipimi çekiyorum. 3 tane zincir çekeceğiz burada. Şimdi pıtırcık yapmaya başlıyoruz. İpi doladım. Aynı yere batırdım. 2 tanesinden çıkarttım. Bir daha doladım. Hep aynı yere batıyoruz. İkisinden çıkardım. 3 tane ilmek oldu. Batırdım. Hep ikisinden çıkartıyorum. 4 tane ilmek oldu. Batırdım. Tığımda toplamda 5 tane ilmek kalacak kadar bu işlemi tekrarlıyoruz ve sonra dolayıp hepsinden birden çıkartıyoruz. İsterseniz buradan sonra bir zincir çekerek diğer deliğe sık iğne yapabilirsiniz. Ama ben öyle yapmıyorum. Diğer deliğe sık iğne yapıyorum. Daha sonra parmağımla arkadan pıtırcığımı ittiriyorum. Pofuduk bir görüntü olsun istiyorum. Tekrar yine doladım, batırdım. 3 tane oldu. Doladım, batırdım. 5 tane olunca yine dolayıp hepsini birden çıkartıyorum. Pıtırcıktan sonra sonraki deliğe sık iğne yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Yani bir deliğe pıtırcık yapıyoruz. Sonrakine sık iğne yapıyoruz. Bir pıtırcık, bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Biz pıtırcık yaparken aslında 4 kere batırma işlemi yapıyoruz aynı deliğe. Bakın, birinci batırmayı yaptık, ikinciyi yaptık, 3, 4. Tığımızda 5 tane ilmek oluşuyor ve çekip çıkartıyoruz. Yani 4 kere batırıyoruz bir deliğe.
Ve artık sıra sonuna kadar hep bu şekilde devam ediyoruz. Evet, artık son ilmeğe geldik. Şimdi burada kaç tane pıtırcık var bunu anlatayım size. Normalde son sırada biz 42 tane ilmek yapmıştık. 42 sık iğne. Şimdi bir tane pıtırcık, bir tane sık iğne yaptığımız için toplamda 21 tane pıtırcığımızın olması gerekiyor. Şimdiye kadar biz tarif okumayı gördük ama pıtırcıkların tariflerde nasıl göründüğünü size göstermedim. Şimdi şurada ekrana vereceğim. Orayı takip edin. Tariflerde pıtırcık kısımları o şekilde görünüyor. Şimdi son pıtırcığımızı da yapıyoruz. İkinci batırışımız. Doladık. Üçüncü batırışımız. Yine doluyoruz. Dördüncü batırışımızı da yaptıktan sonra dolayıp hepsinden çıkartıyoruz. Ve sıramız artık bitmiş oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi şuralarda delikler mevcut. Bakın, her pıtırcığımızın yanında bizim ikişer tane deliğimiz mevcut gördüğünüz gibi. Şimdi ilk deliğe batırdım, sık iğne yaptım ve ilmek belirleyicimi oraya takıyorum. Bir gerisine takıyorum. Çünkü o birinci sık iğne. Şimdi bu sırada her zaman şunu yapıyoruz. Bakın, ilk sıra pıtırcık oluyor. Ondan sonraki sırada artık her deliğe sık iğne yapıyoruz. Pıtırcık yapmıyoruz. Sık iğneleri oluşturuyoruz ki sonraki sırada rahatlıkla tekrardan pıtırcık oluşturabilelim. Ben şu an size göstermek amacıyla her deliğe birer tane batıyorum. Nerelerde delik olduğunu göstermek istiyorum çünkü. İkinci sırada bu işlemi yapmamızın asıl nedeni şu. Biz arttırma eksiltme yaparken pıtırcıklarla arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bu gördüğünüz sıra sayesinde arttırma eksiltme yapabiliyoruz. O yüzden bu sırayı bu şekilde düz örüyoruz. Gördüğünüz gibi her iki pıtırcık arasında iki tane sık iğne oluşturabiliyoruz. 1, 2.
Bu adımı size mantığı anlamanız açısından yaptım. Şimdi bozacağız burayı. Çünkü bu sırada azaltma yapacağız aslında. Delikleri daha net görün diye birazcık düz ördüm. Şimdi bozuyorum. Buradaki birinci sık iğnem. Şimdi bakın alt sırada 5 tek bir arttır yaptırmıştık. Azaltmaya da 5 tek bir azalttan başlayacağız. Eğer 6 tek bir arttır yapsaydık azaltmaya 6 tek bir eksiltten başlayacaktık. Az önceki birinci sık iğnemdi. 2, 3, 4, 5. Şimdi azaltacağız. Azaltma işlemi de aynı şekilde yapılıyor. Birinci deliğe battım, ikinciye battım, ikisini birden çıkarttım. Devam ediyorum. Bir sık iğne, 2, 3, 4 ve 5. Yine bir azaltma yapacağız. 1, 2, azalt. Devam ediyoruz yine. İkincisi 3, 4 ve yine beşinciyi yaptım. Yine azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İkinci sırada illa azaltma yapacaksınız diye bir kural yok. Bu sırada isterseniz yine hepsine tek de batabilirdiniz. Ama ben bu şekilde azaltıyorum. Bu sırayı tamamladıktan sonra videoya devam edeceğim. Evet, üçüncü sıramızda tekrar pıtırcıkları yapmaya devam ediyoruz. Yani bir deliğe pıtırcık, sonrakine sık iğne. Bir deliğe pıtırcık, sonrakine sık iğne şeklinde bu sırayı tamamlayacağız. Bakın sık iğne yapıyorum şimdi. Doladım, sonrakine pıtırcık yapıyorum. Bakın arkasını parmağımla ittiriyorum. Daha kabarık bir görüntü olsun diye. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamladıktan sonra aynı şekilde videoya devam edeceğim.
Bakın sıramızı bitirdik. Şimdi azaltma kısmındayız yine. Önceki sırada 5 tek bir azalt yapmıştık. Şimdi 4 tane tek bir tane azaltma yapacağız. 1 tek, 2 tek, 3 tek. Bakın şu aralara batırıyoruz. 4. tek. Şimdi azaltma yapacağım. Batırdım. Sonrakine batırdım. İkisinden birden çıkarttım. Aynı şekilde devam ediyoruz. 4 tane sık iğne, bir tane azaltma yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Sırayı bitirdik. Şimdi buraya kadar düzgün bir şekilde izlediyseniz bundan sonrası için daha fazla bir şey anlatmama gerek yok. Çünkü aynı şeyleri yapacağız. Bu sıra hepsine pıtırcık yapacağız. Sonraki sıra 3 tek bir azalt yapacağız. Yine pıtırcık, 2 tek bir azalt. Pıtırcık, bir tek bir azalt şeklinde devam edeceğiz. Bir tek bir azalta gelene kadar bu şekilde devam ediyorsunuz. Daha sonra videoya devam edeceğim. Çünkü orada daha farklı bir şey yapacağız. Şimdi bu sırayı da tamamladık. Şurada 2 tek bir azaltı yaptık. Şimdi bir tek bir azalt kısmındayım. Gördüğünüz gibi modelimiz sivrilmeye başladı. Ve bu görüntüyü ben pek sevmiyorum. O yüzden artık daha fazla uzamasını istemiyorum. Ve artık pıtırcık yapmayı bırakacağım. Bir sıra daha pıtırcık yaparsam bu iyice sivrilecek ve o görüntüyü sevmediğim için artık farklı bir işlem uygulayacağım burada. Ama önce içerisini elyafla doldurmamız gerekiyor. Kuzumuz düşündüğümden büyük oldu. Alize Cotton Gold Plus yerine Cotton Gold da kullanabilirsiniz. Şimdi doldurmaya devam ediyoruz. Güzelce dolduruyoruz. Elyaf çok gidiyor bu modelde. Ama elyaftan kısmayın. Güzel bir kuzu elde etmek istiyorsanız içerisinde güzelce doldurmanız gerekiyor.
Doldurma işlemimizi bitirdik. Şimdiki sıramızda bir tek bir azalt yapıyoruz. Başarabilirsem bir tek yaptım, bir azalt. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sonraki sıraya geçiyorum. Artık yine pıtırcık yapmıyoruz. Hepsini azaltacağım bu sırada. Hep azaltma yapıyorum. İkinciyi azaltıyorum. 6 tane azaltma olacak toplamda. Bitirdik. Şimdi ipimizi makasla uzunca kesiyoruz ve iğnemizi ipimize geçireceğiz. Kapanış kısmını bu şekilde yapıyoruz. Dışarıdaki ilmeklere birer birer iğnemizi geçirip en sonda büzeceğiz. Bu video birazcık uzun oldu. O yüzden videoyu iki bölüm şeklinde ayıracağım. Sonraki videoda kuzunun kulakları, kulaklarının dikimi ve aynı zamanda yüz ifadelerini göstereceğim. Artık tamamlama kısmı bir dahaki videoya kalsın. O yüzden şimdi size veda etmeyeceğim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır ve sonraki videoyu izlemek için sabırsızlanıyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.